Herkese merhabalar, ben Erdem. Punch Club'ın üçüncü bölümünde e, Mick'in ofisinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bakalım bu bölümde ne olacak? Bir önceki bölümde e, ilk galibiyetimizle tanışmıştık Çaylak Ligi'nde. E, şimdi bir bakalım, Çaylak Ligimiz üç gün sonraymış. Onun için hazırlıklara başlayacağız. E, iki yetenek puanımız var. altıncı gündeyiz. Yiyeceğimiz yüzde on altıya düşmüş, sağlığımız yüzde doksan iki, ruh halimiz yüzde seksen, enerjimiz yüzde altmış beş. En son Mick'le konuştuğumuzda e, bize bayağı bir böyle bir tweet atmalık güzel bir söz söylemişti diye hatırlıyorum ben. Şöyle haritaya bakalım. Ne yapsak? altmış dolarımız var. Enerjiden harcamasak iyi olur aslında. E, hikaye ağacımıza da baksak iyi olacak. Kule tanış, pizza yiyici. Tadı güzel, görüntü vermişsin. Fakat muhtemelen daha sağlıklı yiyecekler yemelisin falan filan. Casey ile tanış. Aslında pizzacıya gidip aslında oradan mı devam etsek? Yoksa enerjimiz de yok. Şimdi bir yandan onu düşünüyorum. Aslında bir eve gidelim biz. üç dolar verelim. Otobüse binelim. Paramız var zaten. Hmm, bu şey burada değildi sanki. Miyav miyav. Bir kutu gelmiş. Tamam tamam, mama istediğini biliyorum. Ben de açım. Garip bir çanta. Acaba ne işe yarıyor? Şimdi ona bakıyoruz. Ne kadar garip bir alet. Televizyona benziyor. Ne olduğunu çözmeliyim. Hedefe ulaşıldı çanta. Garip bir çanta buldun. Acaba buraya nasıl geldi? Evimizde. Wow, bu nereye? Yok, olmadı, hiçbir şey anlamadım demiş. Bu neydi acaba? Ben de anlamadım ne olduğunu. Ve öylece duruyor, bir daha da tıklayamıyoruz. İlginç. Neyse biz bir yemek yiyelim. Şöyle. Enerjimizi arttırmamız lazım. Aslında gidip bir e, enerji içeceği falan mı alsak diye düşünüyorum şu an. Neredeydi? Kafe, spor salonu, market. Buraya bir yürüyerek gidelim biz. Geldik. Buradan bir şeyler alalım. Bir tane enerji içeceği alalım. Ee, donmuş pizzaya abanalım. Bir tane daha alalım. Yedekte dursun. Ee, gazoz alalım. on dolarımız kaldı. Gidip biraz çalışalım. Para toplayalım.
Pizzaya gitsek daha iyi olacak herhalde bu sefer. Casey ile konuşalım bakalım. Pizza dağıt. Özel pizzayı sor, ne var ne yok. Casey pizza söyle. Pizza dağıt diyelim. Başla. Şuradan otuz doları kaptık mı tamamdır. Toplamda kırk dolarımız olacak. Durduralım. kırk dolar yeterli. Buradan pizza söyle, ne var ne yok Casey diyelim. Hey, bazen Missouri'yi özlüyorum. Missouri demiş. Özel pizzayı soralım. Çok sipariş var. Sonra konuşalım dedi. Bizi kafasından attı vallahi. Kullandı. Peçete gibi kenara bıraktı. Mick'in ofisi var burada. Spor salonu var. Market var. Şöyle hikaye ağacımıza bir daha bakalım. Çantayı bulduk. Şöyle bir aslında burada ne var? Antrenman sonuçları, güç çevikliği falan falan. Spor salonuna gidelim bari. Yürüyerek. İki gün sonra bu arada yedinci güne başladık. İki gün sonra Çaylak Ligi var. Spor salonuna geldik. Silver'la konuşalım. Eldiven antrenmanı, antrenman dövüşü diyor. Eldiven antrenmanı diyelim. on beş dolar istiyor bizden. Tamam, verelim. Çaylak Ligi'ne bizi hazırlayacaksa neden olmasın. Kaçış, blok, tekme ve yumruk. Son galibiyet aldığımda bu ikisi bana çok şey kazandırmıştı. Ee, sağlığımız yetmiş yedi. Onun yüz elli beş. Devam edelim. O bize bir etki yaratacak mı bilmiyorum. Şu an tabi biz de oynayamıyoruz. Enerjimizden düşüyor. Kazandın dedi round biri. iki yetenek puanı aldık. on beş dolar verip aslında bu yetenek puanı almaya falan yarıyor herhalde. Öyle gördüm ben. Yetenek ağacı tabi dört tane olunca biraz daha açıldı. Aşağıdan tekme. Yerinde hasar çıkarıp rakibin dayanıklılığına ve çevikliğine zarar verip zayıflatan bir vuruş diyor. üç yetenek puanı var. Şunlardan sert vurucu. Bunu hala alamıyor muyuz? Hala alamıyoruz. O zaman biz buradan devam edelim bunu alıp. Yerinde hasar okumuştuk zaten. Aldık. Buradan saldırı geçme açıldı. O da dört yetenek puanı istiyor. Şimdi şöyle bir e, biz eve dönelim. Yürüyelim. Telefon çaldı. Hayırdır inşallah. Bakalım kim arıyor. Alo. Hey evlat, umarım tek seferde hepsine birden odaklanmayı denemiyorsundur. Daha iyi odaklanmış bir zihniyete sahip olmak iyidir.
Sanırım telefondaki Mick. Kendimi her şeyde geliştirmemeliyim mi yani dedi. Deneyebilirsin ama çalışma, yeme, uyuma zamanları arasında. Pekala, anladım Frank. Temel güçlerden birkaçına odaklanmalıyım değil mi? Frank arıyormuş. Akıllı bir çocuksun, yolun açık olsun altın çocuk dedi Frank bize. Ee, daha önce zaten rehberde okumuştuk. Şöyle bir buradaki rehberde tek bir şey üzerinden git demişlerdi. Ben de güç üzerinden gideyim demiştim. Ee, buzdolabından şöyle biraz yemek yiyelim. Kendimizi fullleyelim istiyorum aslında. Şöyle iki tane pizza yiyelim. Sonra biraz televizyon izleyelim. Enerjimiz dolsun. Dolacaksa tabii. Bakalım enerjimize etki ediyor mu? Ruh halimize daha çok etki etti. Sağlığımıza etki etti. Ee, kalkalım şöyle yatağa geçelim. Ruh halimiz fullendi. Şimdi enerjimiz dolmaya başladı aynen. Ee, yattığımız zaman gün ilerliyor. Aynı zamanda enerjimiz fulleniyor ve e, yiyeceğimiz bayağı bir azaldı. Kalkalım. Zaten hemen alarmı verdi bize. Ee, biz şuradan gazozu gömelim. Çok etki etmedi. Bir de pizzayı bitirelim. Sonra tekrar alışverişe çıkmamız gerekecek gibi duruyor. Çalışsak mı fullken? Çaylak Ligi'nde iki gün sonra diyor. yedinci gün bitmek üzere. Şuraya geçelim. Hazır enerjimiz fullken. Aslında spor salonuna gidip on dolar verip cime mi girsek diye düşündüm. Ve bunu yapsak iyi olur herhalde. Şöyle spor salonuna gidelim. Cime artık parası neyse verelim. Sonra kazanırız zaten. Güç demiştik. Şöyle şundan yapsak ne olur? Bakalım çalıştıkları yere gittiğimiz zaman ne diyecekler bize. Halter kaldırmak. Güzel. Bayağı da kaslı bir abimiz çalışmaktaymış. Halter kaldırmak güzel dedi. O ara dinleniyor. Biz çalışamıyoruz tabi. Şuraya geçelim o zaman. Aynısı zaten boşta ama biz neden oraya gittik? Güçlenmek istiyorum. Odaklandığım yer orası. Yani vurduğum zaman böyle komboları falan gayet güzel olsun diyorum. yedinci gün sona erdi. Ee, yarın çaylak dövüşümüz var. Şuradan devam edelim. Şunu biraz daha arttırsak iyi olur. Çevikliğimiz var, dayanıklılığımız var. Aslında dayanıklılığı da arttırmak lazım. Dayanıklılığı neyle arttırıyorduk tam hatırlamıyorum. Bu yeterli herhalde bu kadar. Şuna geçsek hangisini arttıracak? Aynen. Dayanıklılık ve çeviklik. Yemeğimiz azaldı tabi bu arada. Yeterli olabilir mi acaba? Şimdi biraz daha çalışalım. Şunu iyice eritelim. Yiyeceğimiz tamamdır. Şimdi on beş dolarımız var.
Yanlış yere girdik. Şehir haritası, market. Market yakında zaten, hemen uğrayalım oraya. Apu'dan pizza alalım. Bir tane de gazoz almayalım. Kalsın şöyle. Hemen bir eve dönelim. Biraz ucuzdan ucuzdan kaçıyoruz. Paramız pek olmadığı için. Şehir haritası, eve dönelim yürüyerek. Yarın çaylak. Aman tanrım, ortalık karıştı diyor. Kapatmam gerek. Neyi? Kutu yine açık. Bu ne diyor? Buradan yiyecek öner. Markete odakladık. Neden? Yürüyerek diyelim. Ne oluyor acaba? Şu an ben... Apu ne oldu burada? Nasıl desem beş dakikalığına dışarı çıkmıştım. Sonra da hayvan maskeli soyguncular dükkanımı soydular. Aa, kötü olmuş, dükkanını koruyamadığım için üzgünüm. Burada bir yer dağılmış. Asıl garip olan bütün kedi mamalarını çalmışlar ve arkalarına garip yapışkan ayak izleri bırakma, bırakmışlar demiş. Ha, gerçekten çok garip. Temizleyelim bari şurayı. Temizleme falan buradan yapabiliyor muyuz? Hayır. Biz buradan aslında Apu'dan da iş alabilseydik iyi olacaktı ya. Ama alamıyoruz. Şehir haritası diyelim. Bu arada o evimize bıraktıkları çanta çok garip bir şey. Ee, sanki böyle Batman hani ışık tutarlar ya filmde falan. Onun gibi yani bizi çağırıyorlar. Süper kahraman tarzı bir şey olacağız herhalde biz. Öyle gözüküyor. Başla diyelim. Bu arada yiyeceğimiz bayağı bir azaldı. Şu otuz doları kapıp hemen yemek, çok yorgunsun diyor ve açsın diyor. Pizza da söyleyemiyoruz tabi. O zaman biz hemen eve dönelim. Yürüyerek işler biraz karışmaya başladı. Şuradan olmuş pizzayı yiyelim. Enerji içeceğini de içelim. O da biraz etki eder. İşte şimdi tam çalışma vakti. elli dolara ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Şuradan hemen altı dolar diyor. Tamam, verelim altı dolar. Sıfırla başlayalım. Direkt elli dolarımızı alalım. Çıkalım gitsin. Bunu bitirip pizza dağıtımına çıkacağım. Onu da bitireceğim. Oradan da biraz para gelsin istiyorum. Durduralım. Bu arada dokuzuncu güne geldik. Çaylak Ligi bugün. Ben hemen ee, dövüşten sonra mı gitsek diye düşündüm. Kafe. Ya da gidelim yürüyerek. Sıkıntı yok. Fulleriz enerjiyi vesaire. Apu'dan enerji içeceği alırız. Öyle çıkarız biraz. Dopingli gibi. Pizza dağıt diyelim. Başla.
Dur dur. Şimdi hemen eve dönüyoruz. Yürüyerek seksen dolarımız var. Şuradan tabii bir şeyimiz kalmamış. Onu unuttuk iyice. Kafe, biz markete gideceğiz. Yürüdük hemen markete. Apu'dan alışveriş yapalım. Et alalım. Pizza alalım. Enerji içeceği alalım ve paramızı fullleyelim. Şimdi tekrar eve dönüyoruz. Kendimizi fulllememiz lazım. Et yiyelim. İki tane enerji içeceğimizi içelim. Ee, donmuş pizzamız iki tane var. Kalsın. Biz şöyle yatalım biraz. Zaman geçsin. dokuzuncu gün bitmeden Çaylak Ligi'ne girmemiz lazım diye tahmin ediyorum ben. Ama enerjimizi de biraz fullleyelim istiyorum. Şöyle fullensin. Kalkalım. Ruh halimizi de fullledik mi Çaylak Ligi'ne bomba gibi bir giriş yapalım istiyorum. Bakalım neler olacak. Bu arada dokuzuncu gün geçti ama dövüş diyelim. Direkt dövüşe girmemiz gerekiyor herhalde. Roy Jackson isimli bir rakip geldi karşımıza ve sağlık puanı bizden daha yüksek. Diğer özellikleri de bize göre biraz daha iyi. E, bayağı da uppercut, aşağıdan tekme, çapraz yumruk, blok, yıldırma gibi özel yetenekleri var. Biz de aşağıdan tekmeyi almıştık. Onu koyamıyoruz tabi buraya. Ee, şunu çıkartalım. Aşağıdan tekmeyi alalım. Yeni almıştık zaten. Buradan tıklayıp bir şey yapabiliyor muyuz? Tabii ki hayır. Çünkü daha diğerlerine geçmedik. Ya büyük ihtimal yani Çaylak Ligi'nden e, eleneceğimiz bir maç olacak bizim için. Ama olsun, deneyelim, görelim. Belki bir şeyler yapabiliriz. Başladık bakalım. Uuu, bir vuruşta on puan aldı bizden. sekiz on sekiz. Bu karşımızdaki rakip çok güçlü. Çok çok güçlü. Biz vurduğumuzda ve onun vurduğunda acayip fark ediyor. Bildiğin dayak yemeye çıktık yani. Daha neredeyse ilk roundda adam bizi yere serecek. Vallahi bitirdi. Ne olacak böyle? Direniyoruz ama nereye kadar? Bittik bile. Tek roundda kaybettik yani. Çok aşırı basit bir kayıp oldu. Ama karşımızdaki de çok ee, güçlüydü. Gelişmen gerektiği kadar gelişemiyorsun. Daha çalışmanın güçlenmeye ne dersin demiş. Bu kulağa harika geliyor Silver ama sihir gerçek değildir biliyorsun değil mi? Haha, sen ona sihir diyebilirsin ama arkadaşım bilim diyor.
Eğer ilgilenirsen onunla spor malzeme dükkanında görüşebilirsin. Detayları sana anlatır dedi. Yeni hedef. İksirci Silver'ın arkadaşıyla tanış. Belki bir sihir gösterisi görürsün diyor. Çaylak Ligi'ne direkt kayıt olalım biz. İki gün sonra atıyor bizi. Büyük ihtimal sıfırdan başlayacağız. Ee, yetenek puanımız üç. Şuraya gitmemiz gerek. Gidelim yürüyerek. Şşt şşt, buraya gel. Bu adam kocaman. Ayrıca gözlük takıyor. Bu yüzden zeki de olmalı. İlginç. Kesin biraz sihir var demiş. Oldu oyunumuz bize. Proper iksir satıcısı. İksir dedikleri şey protein tozu vesaire herhalde. Biraz o yönden kendimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Sihir numaraları olan eleman sen misin? Sihir mi? Hayır hayır hayır. Bilim bu. Seni daha iyi, sert, hızlı ve güçlü yapacak iksirlerim var diyor. Onları bodrum katında yapıyorum. Sen onları deneyecek kadar apt, yani cesur duruyorsun demiş. Yani aptal diyecekti az kalsın. Hmm, harika gözüküyor dedik. Evet, gerçekten öyle. Tabii ki bazı yan etkileri var ancak çok da ciddi şeyler değil. Bu arada spor yapan arkadaşlar da bu tür şeylerden uzak dursun diyelim. Hem de senin gibi cesur bir elemanı durduracak bir şey de olamaz demiş. İyice gazı verdi bize bu eleman. Buradan Proper'a gidelim, ne diyecek bize? Wow, alet falan veriyor. Bunlar herhalde aynen garajımızı geliştirmek için. Yalnız bayağı da pahalı şeyler. Yani sürekli sürekli çalışmamız gerekecek gibi duruyor. Eski bir halter var. iki yüz elli dolar, koşu bandı iki yüz dolar, küçük kum torbası yüz elli dolar. Wing Chun iki yüz elli dolar. Jackie Chan'ın falan çalıştığı şey bu. Ee, ama biz herhalde en ufaktan başlayacağız. Küçük kum torbasını alarak yüz elli dolar biriktirmemiz gerekiyor gibi. O zaman ne yapacağız? Çokça çalışmamız gerek. Ee, inşaat işçisi olarak elli dolar kazanıyorduk. Gidelim o işi yapalım. Yapacak başka bir şey yok. Ee, şöyle bir kendimizi verelim işe. Artık olduğu kadar elli doları tamamladık. elli sekiz dolarımız oldu. Yani gidip aslında direkt hani onu almak ne kadar doğru olur bilmiyorum. Çünkü acıkacağız da. onuncu günün sonu geldi bu arada. Çalışmaya devam edelim. Zaten bu oyunda çok çalışkan biri olacağız. on birinci gündeyiz. Gün hızla ilerliyor ve burada enerjimiz vesaire her şey iyice tükendi. yüz dolar oldu. Çok yorgun kaldık. Hemen eve gidelim. Yürüyerek tabii ki.
Ee, önce bir yemek yiyelim. Şöyle iki tane pizzayı atalım. Sonra hemen yatıp dinlenelim. on birinci günü sonlandıralım. Ruh halin oldukça düşük. Antrenman verimini etkiler diyor. Teşekkür ederiz not. Ya uyurken yiyecek aşırı düşüyor ya. Aşırı yani. Sıradaki Çaylak Ligi de geldi bu arada. Acaba Çaylak Ligi'ne hemen katılmakta acele mi ediyorum diye düşünüyorum. Çünkü acaba hani biraz geliştirip şöyle öyle mi çıksak maçlara? Ee, bu arada yemek almamız gerek tekrar. Kafe, market, markete gidelim. Yürüyerek. Apu'dan donmuş pizzaya abanmamız gerek gibi duruyor. Biraz aslında birkaç tane daha yeni böyle yiyecekler falan gelse belki ileride geliyordur, bilemeyeceğim. Şöyle devam edelim. yüz dört dolarımız kaldı. altı tane aldık. Buradan hemen eve dönelim. Yürüyerek pizzaya ne? Yine mi? Bu çanta sinirlerimi bozmaya başladı ama. Çanta yine parıl parıl parıldıyor. Tam da böyle bir şeyler yapacakken araya giriyor sürekli. Yine bir olay var. Bakalım bu sefer ne oldu? Selam doktor, mutsuz gibisin. Aynen öyle. Hayat sorunları işte. Hmm, burnuma suç kokusu geliyor. Evet, nasıl da bildin? Birisi lazerimi çalmış. İlginç. Hangi insan bir bilim adamını soyacak kadar düşebilir ki? Polisi aradınız mı? Güzel iki seçenek karşımızda. Hangisini seçeceğiz? Polisi aradınız mı? Hangi insan beni soyacak kadar düşebilir ki? Ee, polisi aradınız mı diyelim. Hmm, polislerin Bodrum'da lazer sakladığını bilmelerini istemiyorum. Bu adam çok gizli işler çeviriyor. Mantıklı. Hangi insan bir bilim adamını soyacak kadar düşebilir ki? Otomatikman ikinci seçeneğe geçtik. Bilmiyorum, annemin dediğine göre hayvan maskesi takan, takan adamlar varmış. Apu'nun dükkanını soyan adamlarla aynı. Hım, bütün bu olanlar gerçekten şüpheli olmaya başladı. Lazerini bulmaya çalışacağım. Tam bir süper kahraman görevine giriyoruz. Harika olur, lazerime kavuşmak istiyorum. Bu adamlara gününü göstermemiz gerek. Ama önce biraz hem kendimizi geliştirmemiz gerek. Hem de iyice bir bakım yapmamız lazım ki daha çaylak ligimiz var. Pizzaya abanacağız şöyle. Yapacak bir şey yok. Televizyon izleyelim çünkü ruh halimiz düştü biraz. Televizyon izlerken ne düşüyor buradan? Yiyeceğimiz düşüyor. Ruh halimiz yükselmeye başladı. Yiyecek inanılmaz çabuk gidiyor, yani tükeniyor. Ve bunu hani nasıl önleyeceğiz bilmiyorum.
Şöyle ruh halimiz de fullenirse hemen enerjimi fullleyeceğim. on ikinci günün sonuna geldik. Haliyle otomatikman bizi şu halimizle Çaylak Ligi'ne atıyor. Hexor Lamacho isimli biri geldi bu sefer karşımıza. Sağlık olarak bizden daha iyi durumda ama neden olmasın diyebiliriz. Bakalım başlayalım ne olacak görelim. Daha fazla uzatmayalım. Güzel başladık. Şu an iyi gibiyiz aslında. Biraz korumamız lazım kendimizi. Çünkü güç, yani sağlık puanı olarak ondan daha düşüğüz. Biraz daha ona karşı atak olmamız lazım. Aynı bu şekilde. Şimdi eşitlemeye yaklaştık ama o tabi bizden biraz daha iyi olduğu için çat çut götürüyor adam vallahi. elli dörde altmış altı. Şimdi yumruk, tekme. Ben normal tekmeyi alacağım aşağıdan tekme yerine. Artı yumruğumuz olsun çünkü vurmamız lazım zaten. Başka türlü olmayacak. Ne kadar vursak bize o kadar iyi gelecek. Kombolarla başladık. Biraz kaçabilsek aslında süper etki edecek. elli altıya elli iki. Süper oldu bir tane. Evet, bir puan oldu ama biraz düştük. elliye kırk yedi. Yani ucu ucuna gidiyor. İnşallah yenebiliriz. kırk sekize kırk bir. Birkaç tane sağlam yumruk atmamız lazım. Bu arada yumruk sanki düşük vuruyor. Yani genelde tekmeyle gidiyoruz. İkinci roundda bitmek üzere. otuz dörde otuz sekiz önde girdik. Yumruk yerine aşağıdan tekmeyi vurup sadece tekme üzerinden gitsek nasıl olur diye bu, bu round denemek istiyorum aslında. Bakalım, gazamız mübarek olsun yine. İnşallah alabiliriz. yirmi dokuza otuz beş. otuz bire düştük. yirmi üç, yirmi sekiz. Birkaç combo almamız lazım. Üçüncü roundu pek düşmeden aslında tamamlasak iyi olacak. Çok iyi. Çok çekişmeli gidiyor bu arada maçlar. Ringlerde ne olacağını tam böyle kestiremiyoruz yani aşırı güçlü biri gelmedikten sonra. ona on dört. Şuradan e, aşağıdan tekmeyi çıkartıp ben yumruğa geçeceğim. Çünkü aramızdaki fark çok yok ve sürekli vurmamız gerek. Başka türlü yenemeyeceğiz. Çünkü adam bizden biraz daha iyi. E, birkaç yetenek kısmı güçlü bizden. altı kaldı, üç kaldı. Bu arada bitirmek üzereyiz. yedi, bir, ta- bir tane vursak yeter hadi. Süper be. Kazandık.
sekiz oldu bu arada yetenek puanımız. Gayet iyi yetenek puanı geldi. Hemen şuradan bakalım neyi açabiliriz. Saldırı geçme. Saldırı safhasını geçip enerji yenileme şansını arttırır diyor. Şurayı herhalde tekrar alamıyoruz. Böyle devam edeceğiz. Bunu alalım hemen. Açalım. Şimdilik başka bir şey açılmadı. Çaylak Ligi'nde kayıt olalım. İki gün sonra e, maçımız olacak. Biz gidip bol bol çalışmamız lazım aslında. Ama kendi garajımızda döşesek bir yandan iyi olur. Yani gidip iş yapalım istiyorum ben. elli dolar kazanalım. Başlayalım. İnşaat işi biraz yoruyor bizi ama yapacak bir şey yok artık para. Bir şekilde kendi evimizi kurmamız lazım. Bu arada şu e, güç vesaire de artıyor. İlginç. İnşaat işçileri tabii bedensel olarak kendini kullandığı için. on üçüncü gün sona gel- sonuna geldik. E, dur diyelim. iki yüz dolarımız var. Buradan ben hemen spor malzemesi dükkanına geçeceğim. Hemen şöyle garaja bir tane küçük kum torbasından sipariş edeceğim. elli dört dolarım var. Şimdi ne yapabilirim? Markete geçmek istiyorum çünkü yiyecek konusunda aslında pek hani ee, sıkışmak istemiyorum. O yüzden pizzayla yine dolduracağım. dokuz dolarım kaldı. Hemen eve geçiyorum. Ee, şuradan bunu da hep nedense karıştırıyorum ama bakalım hadi hayırlısı. Şuradan yiyeceğimizi arttıralım. üç tane kalsın. Ee, enerjimiz bayağı düşük. Yatalım. on dördüncü gün bitmek üzere. Enerjimiz bir kendine gelsin. Bakalım. Şöyle kalkalım. Tamamdır herhalde. Ee, buradan geçelim şöyle. Garajımıza bakalım gelmiş mi kum torbası? Gelmiş. Ee, Çaylak Ligimiz yarın. Biz burada bu bölümü sonlandıralım. Dördüncü bölümde Çaylak Ligi'nin ikinci maçından yine devam edelim. Bakalım önümüzdeki bölümde neler yapabileceğiz. Ee, bu arada bu bölümde garip şeyler oldu. Ee, yağmacılar var. Biz kahraman görevini üstlenmeye çalışıyoruz. Bakalım olabilecek mi? Bir şeyler yapabilecek miyiz? Diyelim. Biraz daha heyecanlanmaya başladı oyun. Garip garip şeyler çıkmaya başladıkça. Ee, videoyu beğendiyseniz aşağıdan like tuşuna basmayı unutmayın. Ee, isterseniz arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşabilirseniz bizim için çok iyi olur. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, beni bir şekilde yönlendirebilirsiniz diyelim. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.